Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Teşvikiye Camii'ndeyiz. Türkiye'nin en büyük star isimlerinden birisi, Türk sanat müziğinin duayeni, efsane ismi Gönül Akkor hanımefendiyi bugün sonsuzluğa uğurluyoruz sevgili arkadaşlar. İşte biz de e, Gönül hanımefendiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Başta e, kıymetli kardeşi Kamuran Akkor hanımefendi olmak üzere bütün sevenlerine, ailesine, müzik dünyasına e, ve milletimize başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, işte biz de Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak Kamuran Akkor hanımefendi ile e, çok kısa ama çok önemli bir röportaj yaptık. Bunun yanı sıra Melike Demirağ hanımefendi ile de bir röportaj yaptık. İşte arkadaşlar hemen cenaze töreni için ilerliyoruz.
Radyonun çok Rad Erdem.
Aa, şey, Erdem.
Radyonun çok selamı var. Başsağlığı dilekleri.
Aa, Allah razı olsun.
Allah sabır versin.
Çok teşekkür ederim.
Allah sabır versin.
Çok
Başınız sağ olsun.
Ee, Kamuran efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün ablanızı Türkiye'nin çok kıymetli bir sanatçımız sonsuzluyoruz.
Sonra bir
Efendim neler söylemek istersiniz?
Çok üzgünüm.
Evet, evet.
Başka bir şey söyleyeyim.
Biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim. Sağ olun, var olun.
Ha, sağ ol.
Çok teşekkürler.
Ne var? Yok bir şey.
Başın sağ olsun. Böyle bir kalp böyle bir ses gelmez.
Sağ ol.
Allah rahmet
Maalesef.
eylesin. Mekan cennet olsun.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Aa evet. Sağ ol canım.
Büyük oğul.
Lider mi?
Evet.
Ha, maşallah.
Emirhan da geldi şimdi. Arabaya park edildi. Yani söyleyecek söz yok. Ateş düştü yere. Evet.
Ya arada geliyor yanıma konuşuyor.
Allah ötesi vermiş ya.
Sonra nur içinde yatsın. Ne diyelim?
Amin.
Çok
Allah mekanı cennet olsun.
Amin inşallah, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah ben durdum böyle göremedim, göremedim. Ben de tek başıma gidemiyorum böyle.
Evet. Geçmiş olsun.
Tuttuk bir tane beni tutuyor, beni geliyor, geliyor, geliyor.
Dikkat et kendine.
Tabii yaş yetmiş sekize geldi. Hala ağzım süt kokuyor, Nescafe'yi sütsüz içiyor.
Güzel sesli.
Tövbe yarabbim. Kendine dikkat et.
Nasıl? Salim'i gördüm Dündar.
Efendim?
Salim Dündar'ı gördüm.
Gördüm, buradaydı sağ olsun.
Yedi emekle.
Evet.
Selam Bey efendim, merhabalar. Başımız sağ olsun. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli duayen bir isim efendim. Son soruyu oluyoruz. Gönül hanımefendi, neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben Lider Müzik Üretim şirketime üç dört albüm yaptı. Benden çok şarkı okudu.
Evet efendim.
Yani buradayım diye demiyorum. Yüce Allah'ım şahittir. Kalbi, yüreği bu kadar güzel olmaz. Allah'a inancı ve böyle bir ses yok yani.
Türkiye bir daha gelmez değil mi efendim?
Gelmez, gelmez.
Efendim
Buğulu sesi
Bu Allah ver.
son zamanlarda görüşmüş müydünüz acaba?
vardı.
Son zamanlarda gidip göremedim vallahi. Yani ziyaret edemedim. Çok üzgünüm ama yani hepimiz bir hayat kavgası. Ben de yani bu yaştan sonra artık bir yerlere tam git gel çok yapamıyorum.
Neler hissediyorsunuz? Peki nasıl bilirdiniz kendinizi? Nasıl anmak istersiniz şu an?
Vallahi bir laf var benim yazdığım. Evliyalar peygamberi, tattılar hep son seferi, Lokman Hekim gelse geri toprak alır, çaresi yok. Her şey boş. Üzülsen de ağlasan da yıllar akıp gidiyor işte. Bakıyorsun ecel geldi mi alıp gidiyor, gidiyoruz.
Evet.
Yani her şey boş ama insan olarak ben bu Gönül Akkor yani benim beraber çok çalıştık, eserimi okudu. Böyle güzel bir insan, kalbi, yüreği ve bu ses bir daha gelmez. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Mekanı cennet olsun.
Efendim kendisiyle teşekkür mesainiz var mıydı böyle? Merak ettik.
Nasıl?
Birlikte çalışmalarınız var mıydı?
Çok olmuştur.
Gazino çalışmanız filan, sahne çalışmanız.
Tabii tabii oldu. Tabii yıllar önce geçti. Nerede çıktık filan. Gazetelerde sakladım şey de var.
Evet efendim.
Ama şu an nerede diyemem.
Arşivinizde tabii bilmiyorsunuz.
Arşivde duruyor tabii.
Biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim.
Allah razı olsun. Hepinize sevgiler sunuyorum. Sizleri çok seviyorum. Sanatçı dünyasına emeğiniz çoktur. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Çok çok teşekkürler.
Ben de bir T R T sanatçısı olarak e, Gönül Akkor bir okuldur aslında.
Evet. Evet.
E, gerçekten mütevaziliği, hanımefendiliği, tevazu sahibi olması hep ama hep çok şükür kelimesini kullanan bir sanatçımız. Tabii klasikleşmiş, e, onda klasikleşmiş eserler e, onu bugünlere taşıyan, e, herkesin belleğinde oturmuş ama her zaman usulüne, uslubuna göre okuyan yorum tarzıyla, yani sanat müziğini de, fantazi müziği de, arabesk müziğini de kendi usulüne, uslubuna göre okuyan bir e, sanatkardı.
Başınız sağ olsun. Bu ses Allah vergisi.
Evet, dolayısıyla bizler de e, Türk müziğine e, gönül vermiş solistler olarak, şarkıcılar olarak e, bir okuldur dememdeki amacım hep onun eserleriyle büyüdük. Selami e, Şahin Beyefendi'nin, abimizin eserleriyle büyüdük. Onun, onların tavrı, duruşu ve her şeyden önce sanat ahlakıyla yoğrulduk. E, ben de bir e, Türk müziği solisti olarak E, böyle bir günde, tarihi bir anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan ve özellikle Selami Bey'le birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyorum tekrar.
Biz de size sanatçılar olarak başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun, var olun.
Çok yoruldun, dinlen. Çok çektin, dinlen. Çok çektin, dinlen. Kurtuldun. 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 Rabbim seni incitmesin. Rabbim seni incitmesin.
Boşaltınca ağlamıyor.
Sen beni incitmedin. Rabbim de seni incitmesin. Sen beni incitmedin. Rabbim de seni incitmesin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yeri çok ayrıdır. Son görevini yaptı.
Şey.
Melike Hanım efendim merhabalar. Başımız sağ olsun.
Ha, çok teşekkürler.
İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir ismi, duayen bir ismi.
Sağ olun.
Gönül Hanım efendim son söylüyoruz. Neler söylemek istersiniz?
E, Gönül Akkor e, Türk e, ha, e, e, sanat müziğinin duayenlerinden biriydi. Bu halk için çok önemli bir şey. Benim için de öyle ama benim benim o canımın içi içiydi.
Sizin çok kıymetli bir arkadaşınız değil mi aynı zamanda?
Hakikaten. Ve, e, yani benim annemin çok kıymetli bir arkadaşı. Annem, annem Rüçhan Çamay'ın çok çok kıymetli bir arkadaşıydı.
Evet, evet.
E, ruh, ruh kardeşiydi.
Aile dostunuzdu.
Ruhsal inançlarıyla birbirlerine çok bağlıydılar. E, ben onların yanında e, genç kızlığımı geçirdim.
Ne güzel.
E, Gönül abla çok e, şey e, gerçekten e, inançlı e, ve e, güzel bir insandı. Ne yazık ki talihsizlik oldu, e, hastalıklar geçirdi.
Evet efendim.
Erken yaşta müziğini bırakmak zorunda kaldı. E, yani arkasından
Ama geride çok kıymetli eserler ve çok güzel bir yaşanmışlıklar bıraktı.
çok,
Halkımıza verdiği önemli bir mesaj vardı değil mi Gönül Hanım'ın?
tabii ki, tabii. Ya tabii ki yani bir e,
Değerlerimiz olarak, Türk milletinin değerleri olarak çok kıymetli.
Türk halkının gönlünde o buğulu sesiyle, güzel sesiyle ve e,
Evet. Kültürümüze çok kıymetli.
repertuarıyla, binlerce şarkılık bir repertuarıyla e, Türk sanat müziğine müthiş bir boyut kattı.
Doğru söylüyorsun.
E, yeri hiçbir zaman doldurulamaz. E, ve bugün onu sevgiyle, saygıyla e, uğurlayacağız.
Uğurlayacağız.
O hasretle e, ruhuna, ruhu ışıklarda olsun diyorum.
Olsun inşallah.
E, sevgiyle.
Zaten biz e, vefat haberini yayınladıktan sonra efendim çok samimi söylüyorum, sosyal medyadan beş yüz bin kişi izledi.
Evet. Evet.
Bize şaşırdık. Yani Gönül Hanım e, gönül, insanların gönüllerine ulaşmış.
Evet.
Türk halkının gönlüne İstanbul'un Sesi kanalımızdan yayınladık.
Siz nereden yayınladınız bunu? İstanbul'un Sesi kanalından.
Evet, Şener Bozbey İstanbul'un Sesi e, insanların gönüllerine dokunmuş.
Evet, evet, evet. Öyle tabii ki. Yani bir insanın illa doğru.
Biz de şaşırdık yani.
Doğru. Bu işte onun bu onun çok çok e, gerçekten büyük bir sanatçı olduğunu da gösteriyor.
Genç kesim de tanıyor kendisini. Evet.
Çünkü neden? Her dakika medyada popüler olan insanlar zaten göz önünde oluyorlar ve kayıpları bir anda e, çok dikkat çekiyor. Ama uzun süre ortada olmayan bir insanın göz önünde değil ama gönül içinde olduğunu gösteriyor. O insanların gönlünden e, hiç çıkmamış ve işte o o buğulu sesiyle, o muhteşem tekniğiyle, Türk sanat müziği tekniğiyle ki çok az bir sanatçıda vardır bu e, ve güzel insanlığıyla bu alemden bir hoş seda olarak başka başka güzel alemlere gitti.
Hiç silinmiyor. Tabii ki çok kıymetliydi. Doğru. Türk halkının kalbinde yer, yer etmiş.
Çok güzel yerlerde olduğuna inanıyorum.
Uğurlar olsun diyoruz biz de inşallah.
Uğurlar olsun. Gittiği yerde de ruhu e, çok güzellikler içinde olsun.
Mekan cennet olsun. Şad olsun. Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Hanım'ın tabii yetiştim ben e, şarkıcılarındandı. Güzel, muhteşem ses ondan sonra. Ben tabii tamamen tesadüf eseri buradayım. Yakında bir otelde kaldığım için bilmiyordum. E, haberlerde bir yerde cenaze zamanını bilmiyordum ama Allah işte nasip etti. Buraya geldik. Sevenlerine e, ve müzik camiasına sabırlar diliyorum. Hepimizin sonuçta gideceği yer altı saniyelik bir ömür olarak görüyorum ben. Zaman mefhumunu öyle görüyorum. Güzel anılmak, iyi şeyler yapmak lazım. Bir yerlerde zaten buluşacağız. Ee, Allah herkese iki bin yirmi beşte sağlıklı, uzun ömürler versin. Ben teşekkür ederim.
Bu arada efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Gürkan kardeşimiz de yine yanımızda bugün e, Gönül Akkor hanımefendiyi son suluyoruz. Gürkan'cığım neler söylemek istersin?
Şimdi Türk sanat müziğinin kilometre taşlarından birisi. Allah kendisine rahmet etsin.
Amin.
Teker teker gidiyor işte. Kimse de yani dünya sonuçta.
Bugün de onu yalnız bırakmadın son soru olarak.
Evet.
Yani bu da çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Evet. Sağ olun, sanat camiamızın da başı sağ olsun.
Amin. Amin kardeşim inşallah.
Allah geride kalanlara sabır versin.
Sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol.
Sağ olasınız.
E, mekanı cennet olsun inşallah Gönül Hanım'ın. E, zaten seninle röportaj yapmıştık. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Cenaze törenlerinin vazgeçilmez iki kardeşimiz yanımızda hemen. Ee, Enver Kaptan merhabalar. Bugün tabii Gönül Akkor'un sonsuzluğu oluyor.
Merhabalar.
Neler söylemek istersin?
Valla Gönül Akkor bizim çocukluğumuzdaki şarkılarımızı dinlediğimiz şarkılar, türküleri. Yani çok sevdiğimiz bir insandı.
Çocukluğumuzun sanatçısı değil mi?
Evet, çocukluğumuzun sanatçısıydı. Yani çok iyi bir insanlardı. Yani bildiğin yani tanıdığımız kadarıyla yani ne diyeyim size yani onların şarkılarıyla büyüdük. Onların şeyleriyle büyüdük.
Ama bugün ne güzel maşallah onu sonsuzluğu ararken yalnız bırakmamışsınız.
Ha. Evet, cenazesine geldik.
Bu da çok kıymetli bir şey.
Yalnız bırakmadık. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin. Amin kardeşim sağ ol. Evet e, Serkan kardeşim sen neler söyleyeceksin?
Bugün yine Teşvikiye Camii'ne geldik Gebze'den.
Ha?
Ee, Serkan Gemci olarak ben.
Gebze'den geliyorsun değil mi Serkan?
Evet, e, ışıklar içinde uyusun. Türk sanat sanatçımız.
Amin. Serkan Gemici değil mi?
Evet.
Serkan'cığım Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Sen de ta geldin Gebze'den. Çok teşekkür ediyoruz. Gönül Akkor'a Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Mekan cennet olsun inşallah. Sağ ol kardeşim. Efendim, e, Gönül Hanım çok kıymetli, yanımda şu anda arkadaşları var. E, efendim başımız sağ olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Ben de mali müşaviriyim aynı zamanda.
Teşekkür ederiz.
Bugün e, Gönül Hanım'ın son soru olarak efendim ne söylemek istersiniz?
Güngör Bey söylesin, sonra bunları söyleyeyim.
Bir kere sanatında çok duayendi hakikaten.
Evet.
Çok güzel sesiyle, çok güzel tavrıyla Türk müziğine çok büyük değer kattı. Ayrıca çok iyi bir insandı. Yardım ederdi, iyilik yapardı insanlara, herkes, herkesi severdi ve çok sıkıntılar da yaşadı.
Değil mi? O da çok önemlisi. Mütevazi bir insandı değil mi efendim?
Mütevazı bir insandı çok, evet.
Evet.
Ona rağmen yine de çok seviliyor yani.
Halkımızın kalbinde taht kurmuş mükemmel bir sanatçıydı.
Ortada olmamasına rağmen yani. Kurmuş tabii. Zeki Müren'in en çok beğendiği sanatçıymış Türk müziğinde.
Öyle mi efendim?
Tabii gözyaşlarıyla izlermiş onu.
Bunu da sizden öğrenmiş olduk bu anekdotu. Çok kıymetli, çok sağ olun. Başımız sağ olsun tekrar. Hanımefendi, siz neler söylemek istersiniz?
Yani Gönül Akkor gönüllerde yer etti. Sanatı çok en iyi icra edenlerden biriydi, üst düzeydeydi.
Üst düzeydeydi.
Ee, Güngör Bey, Zeki Müren dedi, Müzeyyen Senar da onu çok beğenirdi.
Evet, evet. Çok önemli bunlar.
Ve çok değerli bir sanatçımızı ve insanımızı gönüllerde yer etti. Gerçek bir insanı yitirmenin üzüntüsü içindeyiz.
Başımız sağ olsun efendim.
Sağ olun.
Işıklar içinde uyusun inşallah.
Teşekkür ederim.
Dualarımız onunla.
Çok teşekkürler.
Geride çok kıymetli ama eserler ve yaşanmışlıklar bıraktı. Bu da Türk halkına bir armağan olarak kalacaktır her zaman.
Evet. Çok değerli bir insandı.
Aynen öyle, öyle.
Aynı zamanda öğretmen biliyorsunuz. Öğretmen okulunda bitirmiş.
Evet.
Diksiyonu çok güzeldi.
Evet, ne güzel.
Türkçeyi çok iyi bilirdi.
Kullanıyordu.
Ve şarkısında da kelimeleri tek tek anlıyordunuz yani. Zeki Müren'de de vardır
Evet.
Zeki Müren gibi.
o.
Zeki Müren'de de vardı o.
Evet.
Çok kıymetli. Türkçemizi çok amin kullanan e, sanatçılarımızı.
Işıklar içinde olsunlar.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun inşallah. Sağ olun, var olun.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ha.
Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün e, Gönül Hanım'ı son suluyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Valla Gönül Akkor çok önemli.
İsminiz neydi efendim öncelikle?
Benim adım Şakir Eroğlu.
Şakir Bey, evet. E, Gönül Akkor dediğiniz zaman sizin aklınıza ne geliyor efendim?
Güller ve Dudaklar geliyor. Ben Güller ve Dudaklar şarkısını çok severim. Bora Ayanoğlu'nun bir eseridir biliyorsunuz.
Evet.
Ama Gönül Akkor'un yorumu olağanüstüdür.
Bambaşkaydı, olağanüstüydü. Efsaneydi yani.
Hep böyle e, duygulanırdım. Şimdi daha duygulanacağım herhalde. Gönül Akkor çok özel bir sese sahipti ve çok özel bir yorumcuydu.
Evet, başımız sağ olsun.
Yani son dönemlerde pek ortalarda yoktu rahatsızlığından dolayı ama neyse ki o plakları ve kayıtları onlar kaldı.
Hep geride çok kıymetli eserler bıraktı. O da milletimize armağan oldu tabii.
Allah, evet.
Başımız sağ olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, var olun.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslümanlar, değerli hazirun, Yüce Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazını ve akabinde kılacağımız cenaze namazını dergâh-ı izzetinde en güzel bir şekilde kabul eylesin. Türk Sanat Müziği'nin değerli yorumcusu, güçlü sesi Gönül Akkor hanımefendiye rahmetiyle, merhametiyle, şefkatiyle muamele eylesin. Çıkmış olduğumuz son yolculuğunu hakkında hayırlara vesile kılsın inşallah. Menziline mübarek, derecesini âli eylesin. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de şefaatlerine dahil eylesin.
Görüleceksiniz buyuruyor yüceler yücesi Rabbimiz. Gönül Hanımefendi de Rabbimizin bu ilahi fermanına boyun büktü ve şu anda son yolculuğuna çıkma hazırlığında. Bu son yolculuğuna çıkmazdan önce de siz sevgili dostlarından, ailesinden, sevenlerinden, kendisini yakinen tanıyıp bilenlerden son defaya mahsus olmak üzere hüsnü şehadet ve helallik talep etmektedir. Merhumeyi dünya hayatındayken yakinen tanıyanları bilenleri olarak Allah'a ve Resulüne iman etmiş iyi bir kul, iyi bir insan, iyi bir Müslüman, mümine hanımefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Ahirete taalluk etmiş olan maddi manevi, dünyevi, uhrevi, insani ve İslami bütün haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Rabbim şahitliğinizi ve helalliklerinizi kabul eylesin inşallah. Merhumeye gani gani rahmet eylesin. Makamını cennet eylesin inşallah. Yüce Rabbim geride kalan kederli ailesine ve siz sevenlerine sabrı cemil, ecru cezimler ihsan eylesin. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilmektedir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Olacaktır. Mezarlığa gelmek isteyenler için belediye tarafından cadde üzerinde otobüsler vardır efendim. Buyurun alalım. Şunu alabilir miyiz?
Hocam Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Cümlemizden Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Ay pardon, çok özür dilerim.
Pardon.
Biraz daha aşağıya.